BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Migros hisse senedi analizini yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, kanalım yeni olduğundan dolayı videoyu beğenip ve kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Abone olan arkadaşlara şimdiden teşekkürler. Evet arkadaşlar, Migros Ticaret AŞ şirketine yani Migros marketlere bakacak olursak arkadaşlar, bildiğimiz üzere Türkiye'de zincir marketlerden biridir Migros. Özet gelir tablosuna bakacak olursak arkadaşlar, 2023'ün 3. çeyreği, 2022'nin 3. çeyrekleri verilmiş arkadaşlar. Yani bir yıllık değişimlikler gözükmektedir. Satışlarda %103 bir artış olmuş arkadaşlar. Brüt karda %92 bir artış olmuş. Esas faaliyet karında %51 bir artış olmuş arkadaşlar. FAVÖK değerlerine baktığımız zaman ise arkadaşlar %58 bir artış olmuş. Net dönem karına bakacak olursa arkadaşlar %201 artış olmuş arkadaşlar. Güzel bir artışı göstermiş burada. Dönem varlıklarda özet bilançoya gelecek olursa arkadaşlar 2023'ün 3. çeyreği ve 2023'ün 2. çeyreği gösterilmektedir arkadaşlar. Yani bir çeyrek değişimler gösterilmektedir arkadaşlar. Dönem varlıklarda %25 bir artış gösterilmiş arkadaşlar. Duran varlıklarda %11. Finansman borçlarda arkadaşlar %8'lik bir durum göstermektedir. Net borçta ise %-52 arkadaşlar. Burası çok güzel. Net borcu kapatmak üzereler arkadaşlar. Öz kaynaklara gelecek olursak arkadaşlar, her videomda dediğim gibi öz kaynaklar bizim için önemlidir arkadaşlar. Burada %37 bir artış göstermektedir arkadaşlar. 10 çeyreklik duruma gelecek olursa arkadaşlar, çeyreklik satış gördüğünüz üzere 2021'in <clears throat> ikinci çeyreğinden bu yana arkadaşlar 2023'ün 3. çeyreğine kadar bir artış göstermektedir arkadaşlar. Düzenli bir artışı görünmektedir. Çeyreklik FAVÖK'e baktığımız zaman ise arkadaşlar tekrardan 10 çeyreklik duruma baktığımız zaman inişli çıkışlı durumlar da olsa 2022'nin son çeyreğinden bu yana düzenli bir şekilde artış gözükmektedir arkadaşlar. Çeyreklik net kâra baktığımız zaman arkadaşlar burada da inişli çıkışlı zamanlar olmuş tabii ki ama son iki çeyrekte büyük bir artışlar gözükmektedir arkadaşlar. Sermaye yatırımları ve temettülere bakacak olursa arkadaşlar 2018'de en son 2018'de sermaye yatırımı olmuş arkadaşlar. Temettülere bakacak olursa arkadaşlar 1997'den 2010'a kadar düzenli bir şekilde temettü dağıtımı yapılmış ama arkadaşlar 2010'dan 2023'e kadar bir temettü verilmemiş. En son temettüsü 30.05.2023, yani 2023'ün 5. ayında en son temettü verilmiş arkadaşlar. 13 yıllık bir temettü, 12 yıllık bir temettü verilmemiş arkadaşlar.
Şu anki fiyatı 351 TL'dir arkadaşlar. 5 yıllık bir grafiğine bakacak olursa arkadaşlar 5 yılda ortalama şu anki fiyatına göre %2371 bir artış sağlamış arkadaşlar. Tabi bu 2800'lere kadar çıkmıştır arkadaşlar. Şu an hisse fiyatı düşüştedir. Bilançosuna gelecek olursa arkadaşlar sizin için bilançosunu hazırladık arkadaşlar. Dönem varlıklara bakacak olursa arkadaşlar 2023'ün son çeyreği ile 2023'ün 3. çeyreği pardon arkadaşlar. 2022'nin son çeyreğine bakacağız arkadaşlar. 2022'nin son çeyreğinde 20 milyar TL dönem varlığı varken 2023'ün 3. çeyreğinde 35 milyar TL olmuş arkadaşlar. Duran varlıklara bakacak olursa arkadaşlar işte finansman yatırımlar, diğer alacaklar, türev alacaklar, araçlar, öz kaynak yöntemiyle yöneten burada zaten bir şey yok arkadaşlar. Maddi duran varlıklar, kullanım hakkı varlıkların maddi olmayan duran varlıklar vesaire gibi şeyler vardır arkadaşlar. Burada 2023'ün 3. çeyreğinde 55 milyar TL'ydi arkadaşlar. 56 milyar TL diyebiliriz arkadaşlar. 2022'nin son çeyreğinde ise 36 milyar TL'ymiş. Kısa vadeli yükümlülere baktığımız zaman finansman borçları, ticari borçlar, çalışana sağlanan faydalar kapsamında borçlara bakacak olursa arkadaşlar 2022'nin son çeyreğinde 26 milyar TL iken 2023'ün 3. çeyreğinde 40 milyar bir artış göstermiş arkadaşlar. 40 milyar TL olmuş arkadaşlar. Ortalama bir 14 milyar TL bir artış göstermiş arkadaşlar. Uzun vadeli yükümlülere baktığımız zaman ise arkadaşlar 2022'nin son çeyreğinde 6 milyar TL iken 2023'ün 3. çeyreğinde 7 milyar TL olmuş arkadaşlar. Öz kaynaklara gelecek olursa arkadaşlar öz kaynaklarda bizim için her zaman önemlidir dediğim gibi arkadaşlar. 2022'nin son çeyreğinde 4 milyar TL iken 2023'ün 3. çeyreğinde 8 milyar, yani ortalama 9 ayda kendisini Migros kendisini iki katı olmuş arkadaşlar öz kaynaklarına bakacak olursak. Öz kaynaklarda büyük bir artış göstermiş arkadaşlar. Bu bizim için her zaman önemlidir. Dediğim gibi 5 yıllık bir getirisine bakacak olursak arkadaşlar 2371 artış göstermiştir. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi Migros hissesi ve BİM gibi şirketler Ocak ayından sonra gelecek yatırımcıların gözünde olması düşündüğüm şirketlerdendir arkadaşlar. Gıda sektöründe ve nakit akışı çok fazla olduğu için yabancı yatırımcıların gözünde olmasını düşünüyorum arkadaşlar. Videonun başında da dediğim gibi kanalım yeni olduğundan dolayı kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşme dileğiyle, hoşça kalın arkadaşlar.